Gördüğünüz gibi hayvan gübresine saplanmış, doğumuna kısa bir süre kalmış manda kömüşünü kurtarma çalışmalarındayız. Rabbim kimseyi denizlere, doğal afetlere, böyle bir şeylere düşürmesin. Görüyorsunuz, mandayı çekiyoruz şimdi. Bak, kendi imkanlarıyla çıkıyor. Bak. Bak. Bir daha asıl. Bak, görüyor musunuz? Yoksa manda kaldıydı burada. Her gün dedik müzik olmasın, her gün ritim olmasın, her gün dedik neşe olmasın, bugün de hüzünlü bir gün olsun. Tamam, tamam. Gördüğünüz gibi mandayı çıkardık efendim.
Mutlu sona ulaştık.
Mutlu sona ulaştık fakat manda hamile olduğundan biraz zorlanıyor ve kalkacak. Gördüğünüz gibi kalkıyor. Tamam kaptan, teşekkürler. Manda kalkamıyor. Tabii ki haliyle biraz zorlandı. Gördüğünüz gibi gittiği alan burası. Çok zor bir durum. Kaptanlara teşekkür ediyoruz.
Korkudan kalkmaya, ne yapalım?
Kuyruğunu kıvır Basra. Kıvır Basra, kıvır kıvır. Su götüreyim mi su? Basra. Rahat bırak, rahat.
O kalkar ya, gel.
Kalkar o. Zorlandı. Tabii ki bizler gibi sizler de mandanın kalkmasını bekliyorsunuz ama ne yazık ki zorlandı manda ve kalktı. Gördüğünüz gibi kalktı, mutlu sona ulaştı. Biz de buralardan bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tabii ki Orhan Bey otobüs şoförü ama bugün bir mutlu sona ulaştı. Nasıl bir duygu düşünüyorsunuz Orhan Bey?
Mandayı çıkarttık işte, en sonunda mutluyuz. Yapacak bir şey yok.
Evet, bizleri izlediğiniz için her birinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz, hayırlı bayramlar diliyoruz. Sizler de düşenin dostu olun, düşenin elinden tutun, dereye düşeni çıkarın.